Ahmet Nur Çebi Başkanlığında yönetim kurulumuz olarak gerçekten çok zor bir dönemde Beşiktaş'ın tekrardan başına geldi başkanımız. Yönetime talip oldu. O süreçten itibaren çok zor bir süreçteki Beşiktaş'ı toparlama adına neler yapabiliriz? Onları düşündük, onları yaşadık her zaman. Ve Sergen Yalçın hocamız da Beşiktaş'ın evladı olarak, bizim planlarımızın bir parçası olarak doğru bir zamanda takımın başına geldi. Hocamızla beraber gerçekten belki bu takımdan hiçbir şey olmaz, bu kulüp ayağa kalkmaz dedikleri bir dönemde, on sene şampiyon olunamaz dedikleri bir dönemde ilk senemizde iki kupa birden alarak çok büyük bir başarıya imza attık. Yönetim kurulumuz, başkanımız, bizler, yoğun mesai, hocamız, teknik ekibimiz, oyuncularımız hep beraber bu süreçleri yaşadık ve gerçekten iki kupa alarak hem camiamızı sevindirdik hem bizler çok büyük bir başarının altına imza atmış olduk. Hocamız da bu işin önderliğini yaptı teknik ekibiyle beraber. Tabii sene başında çok büyük ümitler, çok büyük beklentiler, şampiyon olmuş, iki kupa almış bir takım olarak daha büyük beklentilerle bu sezona başlandı. İyi de bir kadro kurduğumuzu o gün itibariyle düşünüyorduk. İyi oyuncular, büyük isimler kadroya katıldı. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de Lig'de, Türkiye Kupası'nda hedefe yürüyecek bir ekip olarak yola çıktık. Tabii yaşa- yaşanılan süreçte geldiğimiz noktada ne bizim, ne camiamızın, ne hocamızın beklentilerini karşılayan bir sonuç olmadı. Tabii bir sürü faktör var ama bu yaşanılan süreçte çok ciddi yıpranmalar da tabii beraberinde geldi. Biz de elimizden geleni hocamızın bizden talep ettiği dönemde gerek başkanımız olsun gerek bizler olalım, burada Ümraniye'de hocamıza destek olmak için ne gerekiyorsa bu süreçte yaptığımızı düşünüyorum.
İki hafta önce de biz bir görüşme yapmıştık. Biz hocamıza orada güvendiğimizi tekrardan devam etmesi, denemesi gerektiğini zaten belirtmiştik. O da aynı şekilde ayrıldı ama tabii bugün itibariyle hocamız daha fazla Beşiktaş Kulübü'ne, Beşiktaş camiasına e, zarar vermek istemediğini bizlere belirtti. Biz de bunu uygun gördük. Başkanımız, ben, hocamız bir toplantı yaptık. Tabii Sergen Yalçın Beşiktaş camiası için çok büyük bir isim. Çocuk yaşta bu kulübe gelip çok ciddi başarıların altında imzası olan efsane bir isim. Bugün itibariyle belki bu kapıdan çıktı. Efsane bir oyuncu olarak geldiği, girdiği kapıdan efsane bir hoca olarak çıktı. Çok büyük bir kazanım olduğunu düşünüyorum. Hem Beşiktaş için hem Türk futbolu için. Bundan sonraki süreçte Sergen Yalçın için, hocamız için Beşiktaş'ın kapısı asla kapanmamıştır. Bugün belki bir ayrılık oluyor ama biz öpüşüp koklaşarak, helalleşerek burada bunu gerçekleştirdik. Bazen bu süreçler yaşanmak durumunda kalıyor. Bundan sonrasıyla alakalı değerlendirmelerimizi yapacağız. Beşiktaş Kulübü'nü yeniden ayağa kaldırmak için, bulunduğumuz sürecin içerisinden çıkarmak için gerekli adımları atacağız. Ya tabii bizim e, şu anlamda bir B planımız yoktu. Yani hoca anlamında. Ama bugün itibariyle zaten biz bu noktada çalışmalara başladık. Ee, İnşallah iyi bir hocayla anlaşıp getireceğiz. Yani e, kısa bir süreç içerisinde hocayı katarız. Maddi konuluk bir durum yok. Bir tazminat e, süreci zaten e, maddesi yoktu. E, o noktada bir e, karşılıklı anlaşarak ayrıldık. Yani o noktada maddi noktada bir e, itilaf olacak bir durum yok. Yani şöyle tabii yani e, karşılıklı konuşuldu. Talep e, tabii ki bizim öyle bir düşüncemiz olmadığını biz daha önceki görüşmede de hocamıza söylemiştik ama e, tabii üst üste gelen bir süreç var. E, artık hocamızın belirttiği bir söz var aslında. Yani orada daha fazla zarar vermek istemiyorum demesi e, camiayı e, düşündüğü, bizleri ve taraftara karşı olan sorumluluğundan. Tabii e, bugün belki gitti ama hocamız bu defteri kapanmadı. Yani Beşiktaş'la alakalı defteri hiçbir zaman kapanmadı. Daha önce de ayrılıklar yaşadı.
Bizler de ayrılıklar yaşadık. E, ayrıldık yönetimden. Başkanımız ayrıldı, biz ayrıldık, tekrar geri geldik. E, Beşiktaş her zaman e, kalıcı olan unsur. Bizler gelip geçiciyiz. Yani hocamız da e, belki biz oluruz, belki olmayız ama mutlaka e, bir gün bu kapıdan yeniden girecektir. Ben öyle inanıyorum.
Fazla
Çünkü Sergen Yalçın hocalık anlamında kendini e, geçen sene kazandığı başarılarla ispat etmiş durumda. Dediğim gibi Türk futbolu için bir iyi bir kazanım Sergen Yalçın hocalığı. Şöyle bizim e, zaten içeride kendi profesyonellerimiz var e, hocalık anlamında. Altyapıda hocalarımız var. Önder Hoca var. Büyük ihtimal e, o takım başında e, evet e, çıkacaktır.
Önder Karaveli.
E, daha sonra zaten bu hafta içerisinde e, hoca adaylarıyla görüşüp kararı veririz.
Sayın Kocadağ, yerli yabancı noktasında.
Yerli mi yabancı mı bir isim? Yerli yabancı.
Ya o, o, o noktada şu an bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü önümüze hangi seçenekler gelecek? Şu an e, sezon ortası. E, kimler e, müsait, kim bizim e, istediğimize cevap verecek bir hoca olacak? Proje, proje anlamında kim bize daha fazla yatkın olacak? Onları bu hafta içerisinde o süreç gösterecek. Şu an için isim noktasında e, konuşmak çok doğru değil. Çünkü e, çok değerli hocalar, bütün e, isimler var. Yani çok değerli boşta olan hocalar var. Şu an isim üzerinden konuşmak doğru olmaz. Biz başkanımızla, profesyonellerimizle bize sunacakları liste üzerinden değerlendirme yapacağız. E, tabii derbi öncesine yetiştirmeye çalışırız inşallah. Hepsi çok değerli isimler ama şu an için bizi inanın e, hiçbir isim üzerinde bir düşünme e, fırsatımız olmadı. E, tabii ki bunu biz burada bu kulübü idare etmek için buradayız. Tabii ki yani bir ayrılık yaşandı. Burada biz üzerimize düşeni yapacağız. Gerekli görüşmeleri yapacağız. En iyisinin olması için elimizden geleni yapacağız ama şu an için herhangi bir isim yok. Tabii oyuncular da üzüldü. Çünkü geçen sene e, iyi bir iş, e, sezon geçti. Çok e, başarılarla dolu bir sezon geçti. Hocamız da zaten e, veda etti oyunculara. Oyuncular da teşekkür etti. E, öyle bir süreç yaşandı. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Kocadağ.
Sağ olun. Sağ olun.
Beşiktaş Kulübü As